Ne yapacaklar ona?
Birkaç soru soracaklar.
Eğer doğruysa abi.
Eğer doğruysa.
Naim onlarla konuş ne olur.
Konuşmayayım. Buna bir şans verdiler.
Bir takım dolapların döndüğünü o da. Ama kimse için elindekilerini tehlikeye atmaz ki. Abi ona bir şey olursa sen anam babamın yüzüne bakabilir misin?
Bugün bakabiliyor muyum?
Ya karısına, oğluna ne diyeceksin abi? Nasıl büyüyecek o bebek?
Vatanına ihanet eden karısına çocuklarına da ihanet eder.
Halit.
Kutlarım bir bebeğin olmuş.
Yengen yine hamile.
Çok iyi. Adı ne?
Doğduğunda buna bir tek isim verebilirim. Fırtına dinene kadar kafayı çekip saklamak en doğrusu. Neyse bırak şimdi bunları. Bak, sana söylemek istediğim bir şey var.
Dinliyorum.
Sen bugün bir kaçak olarak yaşıyor olmana rağmen benim kapım sana her zaman açık. Naim, ben bazen geceleri seni düşünüyorum. Dışarısı soğuk, yağmurlu. Sen ne yiyorsun, ne içiyorsun? Nerede yaşıyorsun? Bir şeye ihtiyacın var mı? Naim, paraya ihtiyacın var mı? Ama siz beni mahkeme etmek, yargılamak ve öldürmek istiyorsunuz. Hepinizi tek tek gammazlayacağım. Evden eve gidip hepinizi tek tek göstereceğim. Bu köyde hayalet gibi dolaşan maskeliler. Ya İsraillerin eline geçecekler, ya onların geldiğini duyunca fareler gibi kaçacak delik arayacak.
Ondan ne istiyorsun? Söyleyecek bir şey yok ki. Konuştukça batıyor. Ben neyle bağladığına bak. Bunun ne olduğunu biliyor musun? İsrail ordusunda kullanılan plastik kelepçe. Bana bak! Ben savaşıyorum. Bu çok zordur. Korkunçtur. Savaşıyorum çünkü günün birinde kazanacağıma inanıyorum. Ama sen köle olmaya kararlısın. Esir gibi, köle gibi yaşamaya kararlısın. Köle başka hiçbir şey değil. Halit. Bileceksin.
Ne yapacağız şimdi? Hiçbir ihtimalle emin olabiliriz. Bundan nasıl biliyor musun? Sen olabilirsin. Ben seni bu işin içinden sapasağlam çıkarmak için.